Eğer bir günaha düşerseniz bunu asla başka insanlara anlatmayın. Bu sizin yükünüzü daha da ağırlaştıracaktır. İslam kendinizi daha iyi hissetmek için bunları Allah'a itiraf edin der. Çünkü insanlar bunu normalleştirir ve aynı zamanda bu hatayı işleme fikrini ona vermiş olursunuz. Sadece Allah ile konuşun, Allah'a söyleyin. Allah ile namaz kılarak konuşabilirsiniz. Namazdan sonra dua ederek konuşabilirsiniz. Büyükler şöyle demiş: herhangi bir yerde Allah'ın emirlerine karşı bir iş yaptıysan orayı Allah'a ibadet etmeden terk etme. Üzerindeki elbise içinde bir günah işlemişsen aynı elbise üzerindeyken bir de salih amel işle demişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: kötülüğün peşinden hemen bir iyilik yap ki o kötülüğü gidersin. Yüce Allah da Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuş: muhakkak ki iyilikler kötülükleri, günahları giderir.